Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile beraber karşınızdayım. Bugün yeni bir video çekiyorum da bu sefer Brawl Stars oyun falan değil. Bu sefer slime. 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 Defne şunu
Batmış.
evet.
Boraksımız batmış.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Allah belasını vermiş Boraks'ın artık.
Ne diyor?
Abi.
5 liraya aldık çünkü.
Abi.
Çarpılmış Boraks.
Abi 5 lira. Abi ben bebeğe 100 lira vereceğim.
Hangi bebeğe?
Bir tane kağıt var. Kas hastası olmuş, 100 lira vereceğim.
Adı ne?
Bana da verdiler o kağıdı.
Adını bilmiyorum.
Tamam. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Medet ilk önce bunu katacaktı.
Tamam ondan da katarım işte.
Tamam. Ben de bunu katabilir miyim?
Defne.
Abi.
Şunun hepsini dökeceğim de.
Yes.
Hepsini dökeceksen niye kaşıkla vermiyorsun?
Ben de bunu açmaya
Harbiden lan kaşık da aldım. Elim berbat oldu.
çalışıyorum.
Elim öldü.
Öyle. Ve bu arada Medet'in yanında ben varım.
Evet kuzenim de.
Bir de 5 lira var.
Defne.
O da benim. Videodan sonra bir yere gideceğiz.
Dükkana. Sonra gideceğiz birkaç tane malzeme alacağız.
Hayır.
Malzeme değil.
Medet 15 lira.
Apır çupur alacağız.
15 lira. Bekle ben katayım.
İlk ön
Birazcık ben katayım.
Hepsini koydunuz.
Yunus.
bok gibi ses çık. Tamam hadi.
Hazır. Karıştır karıştır.
Defne vah
Bak oluyor.
Olur mu?
Olur.
Oldu.
Bence olur.
Olmazsa kesin like gelmeyecek.
Gelmez. Bu arada benim de kanalım var. Benim kanalıma da
Defne senin kanalına, sen kanalına video atmıyorsun ki.
Duru ile benim kanalım var.
He.
Adı ne?
Defne gidip bir makas getirebilir misin? Şunun
Kölen mi var?
Ben
altındakileri de.
Acun alsın.
getiririm.
Bu arada benim kanalımın adı.
Bu kanalın babası benim.
Bu arada benim kanalımın ismi, yani kuzenimin de kanalımın ismi oldu canım.
Süleyman.
Abi bulamadım.
Kızız kız.
Bunu buldum. Bunu buldum.
Kızız.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bunu buldum.
Ben bunu nasıl keseyim?
Ve bu arada
Abi bıçak getireyim.
Bıçak getir diyor.
adı bizim
Hayır. Video ihlal yer. Siz niye öyle şeyler koyuyorsunuz? Bırak onu. Ne kadar döküldüyse o kadar. Getirme bıçak falan.
Tamam.
bizim kanalımızın adı Duru BZKRT.
Bozkurt'un kısaltışı işte. Ona like atmayı unutmayın. Duru ile benim çok güzel orada videolarımız var.
Defne televizyondan açtım, shorts yok.
Oğlum bir sus. <laughs>
Shorts çekiyorsunuz, televizyondan bakıyorum yok.
Oy. Tamam.
Hiçbir şey yok.
Ben karıştıracağım. Bana ne?
Yav.
Acun karıştırıyor. Acun karıştırıyor.
Hani bırak şunu. Şunun içine birazcık bundan katalım.
Abi ne yapıyorsun?
İçine katmak için yaptım.
Neden?
Ne alaka?
Allah aşkına ne alaka harbi?
İçine daha fazla girsin diye.
Ve bu arada bizim evde de videolar çekeceğiz. Geniş alan Duru'ların evi, küçük alan.
Defne öldü.
<laughs> Abi birazcık daha katayım mı?
Hayır lan, kalmadı zaten.
Kaldı.
Nasıl lan? Kalmış harbiden.
Oha.
Çocuk şans küpü.
Defne. Gidip bizim şu saç kreminden getirebilir misin? Yoksa bu olmayacak.
Acun otur, Acun otur,
Ben getiririm ben.
Başka bir şeyler koyacağım dedim ben.
Acun otur. Acun ama otur.
Olmayacak yoksa sıvı bir şey oldu. Ne? Ne, çok az bir şey koyacağım zaten. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Ya sen de bir git sinek. Sinek şimdi gelecek bilgisayar diyorum. Telefona konacak. Defne azıcık hızlı olabilir misin? Video 4 dakika oldu. 5. Defne! Video 5 dakika oldu. 5.
Bu vardı da, daha yok.
Defne kapanmıyor.
Tamam sen kapatamamışsın.
Şaka yapıyorum.
Saç ipek özü lan bu.
Şampuan mı krem mi yazmıyor musunuz?
Saç pek özü.
Şampuan yazıyor ya.
Ha.
Uy.
Ben dökeyim onu da. Ben dökeceğim.
Şampuan mı dökeceksiniz?
Evet.
Hı hı.
Dökülüyor ki Tuğçe abla.
Şampuan dökülüyor.
Dök. Çok kalktı.
Oo, çok döktüm. Çok döktüm.
Evet, bravo. Oluyor oluyor.
Tam o zaman zaten
Bak bak.
çok fazla döktüm deyince sonra olmaya başlayınca ben daha fazla koyarım.
Medet daha fazla koyarsan hiç olmaz. <gasps> Karıştır karıştır. Oynamaya başlayabilirsin ondan sonra.
Ve
Defne oynamaya başlayabilirsin diyorsun ya.
İpekten alın. Bununla slime yapılıyor. Yapılıyor vallahi.
Zaten %90.
Of.
Zaten ülkede tam olacak.
Defne bu olacak mı?
Zaten ülkede
Olmazsa giderim şu köpükten de koyarım yoksa.
Medet beni dinle. <laughs> Zaten bu dünyada %99'unda bu vardır.
Abi. Selamun aleyküm. Abi selamun aleyküm.
Yani Roblox figürümüzü şöyle. Nereye koyalım bunu?
Onun videosunu da çekmiştik.
Aha. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz değil mi? Bunun videosunu çekmiştik.
Arkasında R yazıyor.
Defne kılıcı vardı ama kılıcı kayboldu.
Kılıcını yedi.
Kim?
Şöyle koyalım.
Ben yedim.
Şöyle. Güzel oldu. Onu düşürmeyin.
Sonra da onu da koyalım bunun içine.
Abi kafasına atayım mı?
Hayır.
Hayır.
Sonra onu da koyalım bunun içine, süs olsun. <laughs>
Sonra oynayamayalım.
Evet, oynayamayalım. <laughs>
Hiç komik değil.
Koyayım mı biraz?
Abla adamlar bıçak getiriyor videoda.
Siz çocuksunuz.
He.
Biz çocuğuz Medet. Başka çocuklara öyle mi örnek olacağız? Koyayım mı biraz? Olur bu.
Mesela abi
Hayır hayır. Evet evet.
Bekle ben koyacağım.
mesela bu Roblox karakter abi
Çok koydun. Tamam.
Ya tam oldu.
bak mesela bu Roblox karakteri abi
Beyaz oluyor bu.
Evet.
Sümük rengi.
abi mesela bu Roblox karakteri senin neydi kanalına abone olmadı. Şak.
Telif yiyeceğiz. Noni kırılmış makası niye koyuyorsun oraya?
Tamam arkadaşlar, boş verin bu ikisini.
Ben sen şimdi kafana şu slime'ın hepsini dökeceğim.
<laughs>
Defne abimin videosu istediğini yapar.
Lan ne yapıyorsun? Sana ne?
Defne gidip şu neydi? Sabun var ya. Sabundan da koyalım yoksa bu olmayacak.
Abi
Arkadaşlar bence bunu biz bir yapıp gelelim. Arkadaşlar yapamadık, olmadı. Niye? Çünkü boraks yetmedi. Bir de boraks sahte çıktı o yüzden. Bakın kıvamına bakın.
Arkadaşlar biz bu arada denedik videoya başlamadan. Elimizi açtık, köpük olup gitti. Değil mi?
Evet.
İnanmıyorsunuz. Bakın şimdi. Ben de şu an.
Olmaz.
Bakar mısınız? Köpük olup gitti. Hala da elim yapış yapış.
Olmaz ki bu.
Zaten olmaz.
benim elim
Bakın şimdi.
Yapışmıyor bile.
benim elim.
Biz bence diğer videoda gidelim 15 liralık bir tane kocaman slime vardı. Ondan alalım bence biz.
Bakar mısınız? Su olup gidiyor resmen ya.
Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.